Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımdaki arkadaşımla birlikte doğal afet oyunu oynuyoruz Roblox'ta.
Evet arkadaşlar, ben İbo Güney, İbrahim Güney. Beni tanıyorsunuzdur da belki ya beni tanımıyorsunuz Allah aşkına. Ya tanalım iyi. Neyse tamam, boş ver. Arkadaşlar beni tanıyorsunuz zaten. Ben e, onun arkadaşıyım. Benim de bir üç tane kanalım var. E, Garden of Banban fanı, Shelter of Sursur fanı, Care of Berber fanı. Ya arkadaşlar ben bu e, Care of Berber fanına videolar yükleyeceğim daha. Yani üç tane kanalım var arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın şimdi üç tane kanal var.
Ben
Ben şimdi sizlere videonun işte e- editinde sizlere hepsini göstereceğim.
ya arkadaşlar ikinci, ikinci ve üçüncü kanalıma çok video atmanıza gerek yok açıkçası.
İsterseniz abone olun. Ama ana kanalına atın.
Ya pardon. Heh, ana kanalını izleyin. Görün ya, abone olmanızı bile istemiyorum. otuz bir aboneyim. Gayet yeterli benim için. Ama, ama abone olmanızı da bir yandan isterim. Adamlar geldi şu an. Bize bakıyorlar.
Evet, bize bakıyorlar.
Merhabalar.
Bunlar beni mi tanıyorlar ya?
Evet. E,
Herhalde be- beni tanıyor.
ne oluyor ya? Ha işte yani, yani videolarımı izlemenizi istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ne olursunuz.
Heh, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra uzun video, yani böyle oyun videosu atıyorum. Siz de özlemişsinizdir diye düşünüyorum.
Bakalım ne gelecek. Bulut geliyor. Asit yağmuru.
Gel gel hemen içeri, hemen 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk hemen içeri. Çabucak içeri. İçeriye gel.
Ya nereye geliyorsun? Şuraya gir işte.
Burada durak işte ya, şöyle şuraya girek.
Oh benim keyif.
Benim de keyif. Keyfimiz keyif vallahi ya. Böyle bir şey yok. Var mı bana birisi söyleyebilir mi? Bence yok. Hiç var mı? Ben ne diyorum ya şu an? Ben onu da şu an hesap etmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Yolu daraltma. Aa, tornado, çık çık çık. Binadan çık. Vallahi çık. Allah tornado. Git.
Sonra hiç canım gitmedi.
Yukarı mı çıksam? Allah.
Hayır, ne yapıyorum ben? Hayır.
Ben kaçıyorum şu an. Kaç kaç kaç. Lan tornado be beni aldı. Beni alıyor. Tamam, kurtuldum galiba. Kurtuldum kurtuldum.
Ben yaşıyorum.
Ben de şu an yaşıyorum. Yes. Yaşıyoruz. Yaşıyoruz millet. Ölmedik. Yaşıyoruz.
Sonra maç bitim, bitiminde reset çekelim.
Evet, reset çekince çünkü bizim canımız artıyor.
Yenileniyor.
Evet.
Aha burası güven. Adamın rahatlığa bak. Adam oturmuş izliyor.
Oh!
Adamın rahatlığı.
Ben de bu buraya oturak. Ha dur ben, ben oturamadım. Heh, ben de oraya çıkayım. Oturak lan.
Ah. Ah, ben de izliyorum.
Eh ben de böyle.
Adamın rahatlık.
Oh oh, bizim rahatlığa bak. Sa- evet sadece birazcık sallanıyor o kadar artık.
Adamın rahatlık seviyesi. Bizim biz çok rahatız vallahi.
O kadar da olsun canım.
Ha.
O kadar da olsun yani, birazcık sallanıyor o kadar. O kadar da olsun yani. Uhu.
Sonra da geliyor. Şaka maka geliyor ha.
Aha.
on felaketten hayatta kalmış.
Lan. Biz neden lobiye ışınlanmadık?
İyi o zaman gene izleyelim böyle.
<laughs> Lobiye ışınlanmadık lan. Arkadaşlar oyunu bug'a soktuk. Bir alkış. Ah tamam.
Allah!
Öldük, tamam tamam.
Oha canımız yenilendi lan en azından.
Ee, iyi oldu. Aa şimdi hemen hemencecik yeni harita açıldı lan. Hemen.
Part please. Aa çok iyi bro.
Evet çok güzel.
Yes bro. Yeah bro.
Gel gel.
Yeah.
Atlı karınca da varmış. Ama şimdi fırtınaya göre yağmur yağıyor.
Aklım varınca.
Saklan. Eve gir. Eve gir, eve gir. Eve eve eve. Market mi bura, nere?
Ne oluyor? Ya ben nasıl öldüm ya?
Evmiş bak. Nasıl öldün? Aga be.
Öldüm ya. Böyle çok yüksek bir yerden düştüm, hemen öldüm. Öldüm ya.
İşte yükseğe falan çıkma. Ben şu anda oyundayım, bekliyorum. Sen orada kal, tamam mı? Evet arkadaşlar, ben şu anda videoyu durduruyorum. Çünkü neden şu anda bir olay olmuyor. Bir olay olunca ben videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, şu an kar fırtınası oluyor. Hiç sevmediğim şey, bakın. Gördüğünüz gibi kar fırtınası. Hemen şurada saklayayım. Aa, çok güzel. Tavan kırılmış ama sıkıntı değil yani şu an. Aa, kar fırtınası geliyor. Gelme gelme. Gelmesin. Ya gelme gelme. Kar fırtınası geliyor, gelme. Gelmesin. Aa, açılıyor burası, açılıyor burası. Burası açılıyor. Kar fırtınası. Bırak beni. Bırakmıyor. Lan ben buraya niye oturdum? Hayır. Burada da var. Öldüm.
Öldün mü?
Evet ben öldüm arkadaşlar maalesef. Neyse hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Baştan yaparız biz millet.
Paris Saint-Germain en iyi takım diyenler, bir dakika, Paris Saint-Germain en iyi takımdır diyenler like atsın.
Biz başarırız. Anlamadık Güneycim. Bir daha söyler misin?
Paris Saint-Germain en iyi takım diyenler e, like atsın diyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada videoma like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim.
Fenerbahçe diyenler abone ol.
Evet. Bu arada videoma like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. A- abone olmak zorunda değil. İsteyen abone olur, isteyen abone olmaz. Ama siz abone olunca ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Sizlere Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum.
Video tamam.
Bak ben düşeceğim vallahi adam. Adamı düşürdüm. Adamı düşürdüm.
Ha evet, öyle ittirip de düşürülebiliyor.
Gerizekalı.
Evet evet, onu biliyorum. İttirip düşürülebiliyor.
Bak beni düşürecekti.
Bak bak bak.
Düşürecekti beni adam, tamam mı? Ben son anda fake attım.
Ay. Ben de düşüyordum.
Enayi.
Yine Arch Park geldi ya. Böyle bir şey yok. Hadi. Heh, haritamız da açıldı. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar oyun çok basit. Birazdan sizlere arkadaşımın...
Aynen çok basit Ayberk. Kesin öyledir.
Ha? Evet.
Allah'ım.
<laughs> Evet kesin öyle ama yani çok oynayan ve pro olan bir kişi için bence çok basit lan.
Aa, sel geliyor sanki. Tsunami gibi.
Sen
Tsunami geliyor.
ne söyle?
Sanki.
Bilemiyorum şu an ne geldiğini. Arkadaşlar bakın, bu oyunun şimdi ben videonun sonuna gelince hem oyunu hem de arkadaşımın kanalını sizlere göstereceğim. Ona da isterseniz abone olabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz.
Bir dakika.
Ne oluyor?
Sel basıyor. Sel.
Sel.
Fire mı?
Fire ne alaka? Sel bu, sel sel muhtemelen sel.
Fire diyor. Fire diyor. Fire.
Bilmiyorum. Fire. Fire alarm ne demek değil mi ya? Yangın mıydı? Sel.
Bir dakika sel geliyor.
Sel mi? Su yükseliyor.
Aa yanıyoruz. Yardım edin.
Aa yangın. He. Yanacağız. Güney kuleden in.
Niye? Bir şey olmaz.
İnin çünkü kule de yanıyor. Kule de yanıyor. Bir dakika ya, ya yanıyor muydu? Bir bakacağım, eğer kule yanarsa hemen aşağı ineceğim. Geri çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda etraf etraf full şu anda yanıyor.
Bile yanmaz ya.
İnşallah kulemiz de yanmaz ya. Evet şu an her taraf hep yanıyor. Bayağı hem de yanıyor. Bol bol hep yanıyor. Evet arkadaşlar şu anda kulemiz yanmıyor.
Her yer yanıp
Kule yanmadı. Yani şu köprü müdü işte yuvarlak şey yanmadı.
Ya. Düşeceğim. Vallahi düşeceğim adamlar yüzünden.
Evet ya, adamlar çok sinir bozucu.
Niye taklatlar?
Hep bizi ittiriyorlar ha arkadaşlar. Yani siz de bu oyuna girince hep bunu yaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum ben. İttiriyorlar ya. Evet yendik.
Oh, full
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gel bakayım yine. Arkadaşlar şimdi siz bunu editte göreceksiniz. Şimdi bu oyunumuzun oyunu bu, yani <laughs> oyunumuzun oyunu ne, ne demek ya? Bu oyun bu kadardı.
Oyunumuzun oyunu. Evet artık.
Şimdi sizlere arkadaşımın kanalını ve bu oyunun adını göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu yani oyunu oynamak isteyenler oynayabilir. Oyunumuzun adı bu. Yani oyunumuzun değil tabii, bir başkasının oyunu da. Oyunun adı bu arkadaşlar. İsteyen oynayabilir. Evet arkadaşlar, arkadaşımın ana kanalı da bu. İsteyen abone olabilir ve videolarını da izleyebilir.